Ha, kayıtta mıyım? Sence kayıtta mıyım? <laughs> Hiçbir fikrim yok çünkü. Abi sesim mesela şu an nereden geliyor? Abi anlamıyorum işte. Çok hızlı yapıyorum her şeyi. Öf. Karnım ağrıdı sinirden. He. Bu oyun ne biliyor musun? Tetris gibi bir şey, böyle blokları düşmeyecek şekilde sokuyorsun oraya.
Oyunu anladım ama bilmiyorum.
Abi biraz uğraşsaydım keşke lan. Başa sarabiliyor muyuz?
Tamam Muhammed ben
Oha. Hadi. Haydi. Hadi. Yeneceğim seni. Kesinlikle.
Tamam, ben oyun oynuyorum. Ben bilgisayar oyunu
<laughs> Abi o nasıl durdu orada? O nasıl? Keşke biraz uğraşsaydım lan. Abi sesim gelmezse var ya ağlarım videoda.
Gelmedi. Ben de onu senin sesin gelmeyip benim sesim gelmeyi bekliyorum.
Yüz...
Oraya gidiyor.
Senin, senin sesine gidecek, senin sesine gidecek. Üstünlük peki. Lan yavaş gel. Aa. <laughs>
Yavaş.
Abi in artık. Lan düşüyor. Çok zor lan.
Bu oyun güzel de
Bu hangi oyun?
korku oyunu.
Ben bunu buraya sabitlersem olur bir şey olur. Of hayır. <laughs> İnmedi. Oğlum çok saçma oyun. Ben yayını ay video kapatacağım. <laughs> Ve bunu böyle yayınlayacağım. Bunu böyle yayınlayacağım.
Biraz özel.
Öz bilgisayarda özenemiyorum. Sanki sen çok özeniyor musun gibi peki. <laughs> Açıyor kaydediciyi. Başlatıyor videoyu.
E, tamam da en azından video çıkıyor. Sen sıkılıp kapatıyorsun.
<laughs> No, normalde sıkılıp kapatmıyorum. Şu an tabletim yok yanımda.
Ben de Ne, ne şartlar altında video çektim. Kayseri'de video çektim.
<laughs> Ben de İzmir'de çek. Abi konum ver biraz daha ver, tamam mı? Ver. <laughs> Bassınlar evi.
Yani oradayım.
Bura.
Kaç bir tane kimseleri var. Allah'ım.
Oha lan oldu. beş. Hadi. Bu durur ya durur. dört, üç, iki, bir. Abi. Nasıl? Abi of. En azından uğraştım, tamam mı?
Nasıl oluyor?
Hadi. Aa oha. Lan çok saçma bir şekilde kazandım oyunu. Bu, bu doğru değil. Oha. Ben şu an ne videosu? <laughs> Of, hiçbir fikrim yok. İnşallah sesim geliyordur ama. Abi emin olmadan video çekmek ne kadar tuhaf. Hiçbir şeyden emin değilim. Abi kalkıp ağzıma bir şeyler atmak istiyorum. <laughs> Öleceğim. Abi ben günde kaç saat uyuyorum lan? Sen günde kaç saat uyuyorsun?
Kalkıyorum, dokuz, on, altı, dokuz, altı, sekiz, on. Ben yine dokuzdan uyuyorum.
Abi ben kaçta yatarsam yatayım dokuzda uyanıyorum. Kaçta yattığım önemli değil.
Ben uyuyorum. Ben uyuyorum.
<laughs> Of ben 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 kapatacağım valla.
Niye de?
Abi kapatacağım. Abi mouse'um çalışmıyor. Lan <laughs> mouse'um neden çalışmıyor? Abi. Exit game bro.
Ben